Gerekiyor. Çünkü ders makamında bulunan insanın kullanmış olduğu üslup çok ehemmiyetlidir. Aynı mevzuyu biri anlatır, tesir eder, kalplere, ruhlara tesir eder. Aynı mevzuyu diğeri aktarsın, nefret eder. Yani insanları nefret ettirir. İnsanların enaniyetlerini tahrik ederek insanların Risale-i Nur'dan istifadelerine engel olmamak gerekiyor. İkinci husus, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hakkında işaret-ü icazda varit olan müjdeleyerek tebliğ et demektir. Müjdeleyerek tebliğ et demektir. Yine Bağdat Lahikası'nda sert mizaçlı müftünün oğluna üstadın vermiş olduğu derste ise Üstad Risale-i Nur'un ders ve irşadının ne tarzda olacağını şu şekilde beyan ediyor. Hem biraderzadem olan müftünün oğluna deyiniz ki benim tarafımdan ahiret kardeşim ve Kur'an hizmetinde arkadaşım ve meşreben celalli olan pederine yazsın. Meşreben celalli olan pederine yazsın. Meşrep celalli olabilir ama ders makamı celalli kaldırmaz. Selam duamla beraber ondan istiyorum ki beraber götürdüğü envar-ı Kur'aniyenin suhuleti intişarları için irşat ve nasihatında fekûle lehu kavlen leyyina ayetindeki lütfü irşadı kendine rehber etsin. Bu ayet ona yumuşak bir söz söyle diye Cenab-ı Hak tarafından Musa Aleyhisselam'a tebliğ edilmiş. Yani Firavun'a gittiği zaman o Firavun gibi enaniyetli bir adama irşat makamında ve gûle lehu kavlen leyne fegûle lehu kavlen leyne, yani ona sen yumuşak bir söz söyle. Niye? Sertlikle söylersen enaniyeti tahrik eder. Artık o sözden, o nasihattan bir tesir almasına mani olmuş olur.